Buyurun. Özellikle dişi örümcek erkek örümcekle çiftleştikten sonra onu yiyor, öldürüyor. Allah Allah. Evet, dişi öldürüyor. Bu örümceğin yapısında. Ondan sonra ürkütücü bir şey. Ondan sonra da özür dileyerek yine söylüyorum, döllenme oluyor, o da ölüyor. Acayip bir yuva, acayip bir aile. Ondan sonra o yumurtalarını bırakıyor oraya. Yumurtalarından çıkan ilk örümcek çıktığı gibi diğer kardeşlerinin hepsini yiyor. Nasıl bir yuva? Allah muhafaza. Dehşet verici bir şey yani. O örümceğin halini Allah bize anlatıyor. Bu yuva en kötü yuvadır diyor Allah. Bize bir örnek veriyor, bir misal veriyor. Düşünelim diye. Allah'ı bırakıp da